Peki ya bir insan bir şekilde beyin kapasitesinin %100'ünü kullanmaya başlarsa acaba ne olur?
%100 mü?
Evet.
Deliyim, gözü kara deliyim. Yakarım Roma'yı da yakarım, ben bulurum. Senin...
İnsanlar yüzyıllarca düşündü. İcatlar yapıldı. Fetihler yapıldı, savaşlar yapıldı. Sonra öyle bir zaman geldi ki ucubelerin, aptalların, beyinsizlerin cirit attığı, gram beyni olmayan insanların milyonlarca takipçisinin olduğu ve bu beyinsizleri destekleyip oraya buraya köpek eniği gibi havlayan mal mal kitlelerin olduğu zamana geldi. Elde mızrak, götte ot olan zamanlarda yaşasaydım büyük ihtimalle daha mutlu olurdum. Neyse, konu fazla dağılmadan bugünkü izleyeceğimiz beyni olmadan yaşayabilen ablamıza göz atalım.
Elime gelip zort yazmayın. Zort yazmayın, yayın yapamıyorum.
Ne oluyor zort deyince? Zortun batsın senin emi.
Anne yayın yapamıyorum zort yazdıklarında.
Zıkkımın kökü.
Anne.
Yemin ederim şu içeriğe başladım başlayalı.
Her
Her geçen gün beyin kapasitem bir nebze azalıyor. Bir gün gelip de bunlar gibi olursam şaşırmayın yani.
Zort kelimesini filtreledim. Artık kimse yayınıma gelip zort yazamayacak.
Kız bıktım şu zortundan zırtından kız.
Ya yayın yapamıyorum.
Senin vasfın ne ablacığım? Kamerayı açıp domalıp kudurmak mı? Bir de böyle videolara insanlar annesini babasını alet ediyor.
anlıyor.
Anneleriniz babalarınız böyle bir videoyu nasıl kabul ediyor cidden anlamıyorum. Değil onların yanında böyle bir şey yapmak. Böyle videolar çektiğimi görseler bile beni büyük ihtimalle evlatlıktan reddederler.
Gelip kivi yazmayın ya. Tikim var tikim. Ekşi ekşi. Su su. Kivi. Yazmayın.
Şu anda yapmak istediğim tam olarak bu.
Bu.
Hayır abi, şu kadının duruşuna falan bakın. Cidden tek vasfınız oranızı buranızı gösterip domalma. Ulan var ya, iyi ki bir götünüz olmuş. Tamam anladık. En büyük göt sizin. Onu göstermek için böyle şekilden şekile girmenize gerek yok yani. Kitleniz zaten eli s**inde 31. artı 40 dayılar yani.
Milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti zekidir.
Atam şu videolarınızı görüyorsa yemin ederim mezarında ters dönüyordur. Oğlum bir insan beynini hiç mi kullanmaz ya?
Senin yerinden olsam ufak ufak uzarım. Durmam kolumu fırtıma.
Bakın orada bir hareket yapıyor. Dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Tabii canım, bunu bir tesadüf üzerine yapmıştır. Yoksa el frenini kıçına sokma gibi bir iması söz konusu bile değil.
Ederim bunu kaderle. Deliyim, gözü kara deliyim.
Sok abla, cidden utanma, sok yani. Bunlardan utanmayan insan zaten büyük ihtimal ondan da utanmaz.
Bas.
Bakın laf olsun diye söylemiyorum, cidden sizde beyin yok.
Yok.
Ablacım senin vasfın ne? Senin 1.3 milyon takipçin niye var? Senin zaten beynin yok. Seni takip eden insanların da beyni yok bence.
Yoksa şu videoları kim beğenir cidden? Ha bir de ablamızın ekibini söylemeden edemeyeceğim. Geçen bir videomda demiştim ki en ucube ekip bunların ekibi. Bunlar bence TikTok'un en ucube ekibi. Fikrimi değiştiriyorum abi. En ucube ekip bunlar.
Hayatım böyle 10 numara. Forma giyme 10 numara. Kur'an çarpsın 10 numara. Bak keyfim.
Bir kere ekibinizde Mükremin var abi. Zaten bu size direktman artı 1000 puan sağlıyor.
Çocuk onda 10 ama tırnaklarının içi pis.
Alır ağzımla temizlerim.
Ah sen ciddi olamazsın ya. Kelimenin tam anlamıyla iğrençsiniz. Cidden söylenecek çok şey var ama bugünlük bunlara bu yeter. Bu kadar ucube incelediğimiz yeter. Yarından sonra farklı konulara falan gireceğim. Çünkü artık kanal full ucube videosu oldu. Yine arada bir yaparız ama bokunu çıkartmamak lazım. Her neyse bugünlük de benden bu kadardı. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Videoma yazmışlar ki kadınlar para göz. Hiç de öyle değil. Hiçbir kadın cebe maddiyata bakmaz. Seven kadın her zaman için kalbe bakar. Maddiyat her zaman için en arka plandadır.